Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah bu akşam muhadese kitabımızın on üçüncü dersiyle tekrar birlikteyiz. Kolay ve bir o kadar eğlenceli bir ders bizleri beklemekte. Bu dersimizin konusu şirâul menzili, ev satın almak, şirâul menzili, ev satın almak hakkında olacak kısmet olursa. Öncelikle diyalogumuza giriş satırımıza bakalım. İlteka Samirun el halete Aişete indel hudari. Manavda, indel hudari, manavda Samir Ayşe teyze ile karşılaştı. Şimdi Samir ve Ayşe teyze ile arasında geçen diyalogumuza bakalım. Keyfe haluki ya haletu? Nasılsın teyze? Elhamdülillah, Allah'a hamdolsun. Ve ente ma ahbaruke? Ve sen ma ahbaruke? Yani senin durumların nasıl, haberlerin nasıl? Semi'atu duydum ki enneke tebhathu an beytin, senin bir ev aradığını duydum. Naam, evet, uridu istiyorum. En eşteriye menzilen ya hala. Bir ev satın almak istiyorum teyze. Munzu muddetin, yani bir süredir, ve ene ebhathu, ben arıyorum. Evet turidu menzilen kebiran em sagiran? Büyük bir ev mi istiyorsun yoksa küçük bir ev mi? Ufaddilu tercih ediyorum. Menzilen kebiran büyük bir ev ve kariben ve yakın bir ev. Minel hayyillezî teskunûne fihi. Yani senin içerisinde oturduğun mahalleye yakın ve büyük bir ev tercih ediyorum. Fe enti ve sen tarifine bilirsin ki ennel mesele yekul, yani bir örnekte şöyle denilir. El caru kabled dari, komşu evden öncedir. Şükran leke, sana teşekkür ederim. Velakin ancak min kem gurfetin turidu en yekunel menzil. Evin kaç odasının olmasını istiyorsun? Uridu istiyorum menzilen bi erbe'e gurafin, dört odalı bir ev istiyorum. Ve hammameyni alel ekal, ve en az iki banyolu ve saleten lil culus ve bir oturma odalı. Limâzâ niçin turiduhu kebiran? Onu büyük istiyorsun hekeza bu şekilde ey Samir. Enti tarifine, sen biliyorsun ki enne aileti kebirun, benim ailem büyüktür ve duyufi kusurun ve misafirlerim çokturlar. Velhamdülillah, Allah'a hamdolsun.
Me'ake hakkun ya Samir. Senin hakkın var Samir. E'tekidu inanıyorum enneni muhakkak ki ben seeşteri satın alacağım. Kıt'ate erdin bir yer parçası. Kebiratel misaha yani alanı büyük olan. Ve ebni aleyhe beyten bi nefsi ve orada ne yapacağım? Kendime göre bir ev inşa edeceğim. Hâzihi bu hiye tarikatul vahidetu tek yoldur. Elleti estati'u fiha içerisinde güç yetirebileceğim tasmimel menzili evi tasarlamaya ellezî uriduhu istediğim evi tasarlamaya güç yetirebildiğim tek yoldur bu. Bin nisbeti ila menzili benim evime nispeten fe innehu o sagirun cidden o gerçekten küçüktür. Fihi onun içerisinde gurfetu nevmin yatak odası vardır ve gurfetu culusin ve oturma odası vardır ve hammamun banyo ve matbahun sagirun ve küçük bir mutfak vardır. Ene şahsiyen ben şahsen ufaddilu tercih ediyorum en yekunel matbahu kebiran mutfağın büyük ve geniş olmasını tercih ediyorum. Ve mücehhezen yani donatılmış bi efdalil edevatil kehrabaiye yani elektrikli aletlerin en tercih edilenleriyle ve ehdesiha ve en modernleriyle. Li'enneha çünkü onlar tusehhilu kolaylaştırırlar lena bizim için el hayatı hayatı kolaylaştırırlar. Ve mâzâ anil hadika yani bahçe hakkında ne diyorsun? Ufaddilu tercih ediyorum hadikaten kebireten büyük bir bahçe tercih ediyorum. Fihe içerisinde eşyaru fakiyetin meyve ağaçları ve arişu inebin ve üzüm çardağı. Ariş burada çardak anlamında ve üzüm çardağı ve mesbehun sagirun ve küçük bir havuz olan bir bahçe tercih ediyorum. Ente sen tehlumu hayal ediyorsun kethiran ya Samir. Sen çok hayal ediyorsun Samir. Beytun kehâze bu şekilde bir ev seyekûnu olacak galiyen cidden. Gerçekten çok pahalı olacak. E'rifu biliyorum ya haleti. Biliyorum teyzeciğim. Velakinni ancak ben se'a'melu çalışıyorum. Yani yapıyorum. Kullema bi vus'i. Yani elimden gelen her şeyi yapıyorum. Lil husuli hasıl olmak için. Alel beytillezî ehlumu bihi. Hayal ettiğim eve sahip olmak için elimden gelen her şeyi yapıyorum. İnşallah şayet Allah dilerse ercu leke zâlike bunu senin için diliyorum ey Samir. Evet bu şekilde gayet e, güzel bir diyalog bizimleydi. Şimdi tabirlerimize bakalım. Munzu müddetin yani bir süredir. El caru kablel Kable dari komşu evden öncedir. Alel ekal en az. Alel ekalli en az. Ebzulu kulle ma bi vus'i. Elimden gelen her şeyi ebzulu yapıyorum. Ene şahsiyen ben şahsen ben şahsen binefsi yani bana göre, binefsi bana göre anlamında. Şimdi bu dersimizin yeni kelimelerine şöyle bir bakalım. El meselu örnek kelimesi ya da atasözü de aslında buna söyleyebiliriz sayın hocalarım. Arişu inebin üzüm çardağı. Arişu inebin üzüm çardağı. Mesbehun havuz kelimesi. Ehlumu hayal ediyorum. Kusurun çoktur. Kusurun çoktur. El edevatul kehrebaiye elektrikli aletler. Tusehhilu kolaylaştırıyor. Tusehhilu kolaylaştırıyor. Et tarikatu yol kelimesi. Et tarikatu yol kelimesi. El vahidetu tek. El vahidetu tek ve tasmimun tasarım kelimesi. Evet, şimdi gelebiliriz birinci alıştırmamıza. Et-tedribul evvelu birinci alıştırma. Men ellezî yetekellemu fi hâzel hivar. Yani bu diyalogta konuşan kişi kimdir? Ne diyelim? E, Yetekellemu yetekellemu fi hâzel hivari huve Samirun ve haletuhu. Samirun ve haletuhu. Eyne ilteka Samirun bil haleti Ayşe? Samir Ayşe teyzeyle nerede karşılaştı? İlteka Samirun bil haletil Aişete indel hudari. Yani sebzecinin yanında. Ma muvasevatul beytillezî yuriduhu Samirun. Samir'in istediği evin vasıfları nelerdir? Evet, şimdi parçamızdan bu muvasavatlara bakalım. Yani Samir'in istediği evin özelliklerine bakalım. Ee, şöyle diyebiliriz. Yuridu Samirun menzilen kebiran. Yuridu Samirun menzilen kebiran ve kariben minel hayyillezî teskunûne fihi haletuhu Ayşe diyebiliriz. Ee, yine şuradan yazabiliriz. Yuridu Samiren eyten menzilen bi erbe'e gurafin ve hammameyni alel ekal ve saleten lil culus diye e, bu sorumuzu cevaplandırmamız mümkün. Evet, dördüncü sorumuza bakalım.
Ma ma'na el meselillezî kâlehu Samir? Yani Samir'in dediği bu atasözünün, bu deyimin, bu örneğin e, manası nedir? Yani ne demiştik mesela? El caru kable dari. Mesela şöyle söyleyebiliriz buna. El caru mühimmun minel dari. Yani komşu evden daha önemlidir diyebiliriz. Eyne seyebni Samirun el beyte? Samir nerede bir ev inşa edecek? Eyne seyebni Samirun el beyte? Seyebni Samirun el beyte kıt'ate erdin kıt'ate erdin ellezî seyeşteruhu. Yani satın alacağı bir kara parçasının üzerinde. Sıf beytel halete Ayşe. Ayşe teyzenin evini vasıflandır. Bakalım Ayşe teyzenin evine. Beytu, Beytul Haleti diye başlayabiliriz. Güzel olur. Beytul Haleti. Beytul Haleti sagiratun cidden ya da Beytul Haleti sagirun cidden fihi gurfetu nevmin ve gurfetu culusin ve hammamun ve matbahun sagirun yazalım. Keyfe yuhibbu Samirun en yekunel matbah? Samir mutfağın nasıl olmasını seviyor? Yuhibbu Samirun en yekunel matbahu kebiran cidden. Büyük olmasını. Ya da bunun devamına diğerlerini de ekleyebiliriz sayın hocalarım. Yani sadece büyüklüğünden bahsetmiyor çünkü. Ee, yuhibbu Samirun en yekunel matbahu kebiran ve vasiyan ve mücehhizen bi eftalil edevatil kehrebaiye ve ehdesihe diye bu iki satırın tamamını bu soruya cevap olarak yazmamız mümkün sayın hocalar. Sekizinci sorumuzdayız. Ma sıfatul hadikatilleti yuriduha Samirun? Samir'in istediği bahçenin sıfatı yani özelliği nedir? Hemen şöyle bir bakalım. Yufaddilu Samirun hadikaten kebireten fiha eşcaru fakihetin ve arişu inebin ve mesbehun sagirun diyebiliriz bu sekizinci sorumuza cevap olarak. Dokuzuncu sorumuza geldiğimizde ise limâzâ ra'etil hâletu Aişetu enne Samiran yehlumu? Niçin Ayşe teyze Samir'i hayal eder olarak gördü? Ne diyelim mesela? لِأَنَّ Li'enne nasıl diyelim buraya? E, evin fiyatı pahalıdır diyeceğiz. Li'enne si'rul beyti ya da şöyle diyelim. Li'enne si'ral beytillezî yehlumu samirun galiyeten. Çünkü Samir'in hayal ettiği evin fiyatı pahalıdır diyebiliriz. Gelelim ikinci alıştırmamıza. Et-tedribu thani. Havil istihdâmet te'abirel atiye şefeviyen. Bu gelen tabirleri şefevi olarak, yani konuşarak cümle içerisinde kullanmaya çalışacağız. Hemen bakalım. Munzu zemenin ebhasu anke, yani bir süredir seni arıyorum. E'tekidu inanıyorum. Enneni seefuzu fil imtihan, sınavda başarılı olacağıma inanıyorum. Ene şahsiyen, ben şahsen la ufaddilu el mevze, ben şahsen muzu tercih etmiyorum. Seebzulu kullema bi vus'i, elimden gelen her şeyi yapıyorum. Linecahi fi hayati, hayatımda başarı için. Ercu leke zâlike, senin için bunu umuyorum. Ercu leke zâlikel beyte, senin için bu evi umuyorum. El caru kable dar, komşu evden öncedir. Komşu evden öncedir. Li'ennen nâse, çünkü insan yehtacu bi kelamin nâs, insanların konuşmasına ihtiyaç duyar. El edevatul kehrabaiye, elektrikli aletler tusahhilu hayatene, hayatımızı kolaylaştırırlar diyebiliriz. Bunları tabii ki ben ilk aklıma gelen cümlelerle yaptım. Sizler de lütfen hem benim söylediklerimi dinleyin hem de en azından onlara benzer cümleler türetmeye çalışalım ki muhaddese kitabından bize bir şeyler kalsın sayın hocalar. Et-tedribu thalithu, üçüncü alıştırma. Tezekker emsileten şa'biyye, yani halkların atasözlerinden, deyimlerinden hatırlat ve onları arkadaşlarına zikret demiş. Baktığımız zaman birini kitabımız örnek vermiş. El caru kable dari misalun yuqalu inde şira'il beyt. Yani ev satın alınacağı zaman söylendiği gibi e, komşu evden öncedir gibi. Şimdi benim aklıma tabi burada başka bir atasözü gelmedi şu an.
E, aklınıza gelen atasözü varsa buraya yazabiliriz ve o atasözü hangi mekanda, hangi zamanda, hangi yerde söylenmesi eftalse onu da buradaki yanındaki boşluğa yazabiliriz sayın hocalarım. Yine eğer burası size e, ödev olarak verilirse, yani mutlaka ve mutlaka burayı doldurmanız istenirse o zaman sizden ricam bana mesaj atın. E, ne yapalım? Ben de bulmaya çalışayım sizler için. Burayı en güzel şekilde o zaman dolduralım Allah'ın izniyle. Et-tedribur rabi'a, dördüncü alıştırma. Ekmil el cümele, cümleleri tamamla. Bi ta'abir min indik, yani senin yanındaki tabirlerle cümleleri tamamla, örnekte olduğu gibi. Bakalım. Ufaddilu el edevatil kehrabaiye, elektrikli aletleri tercih ediyorum. Lienneha, çünkü onlar tusehhilu lenel hayate, bizim için hayatı kolaylaştırıyorlar. Şimdi buna benzer bir cümleyi de biz yapacağız. Hatta yedi tane cümle yapacağız. Ufaddilu rukubel hafile, otobüse binmeyi tercih ediyorum. Lienneha, çünkü o rahisatun minet daireti, çünkü o uçaktan ucuzdur diyebiliriz. Ufaddilu el istikade mübekkiran, erken uyanmayı tercih ediyorum. Lienne ameli, çünkü lienne ameli, çünkü benim işim seyebde'u mübekkiran, erken başlıyor. Ufaddilu ta'amen hafifen, hafif yemek yemeyi tercih ediyorum. Lienne lienne ta'amel thakile, lienne ta'amel thakile, çünkü ağır yemek tu'zi el mi'dete, mideye eziyet verir. Ufaddilu es-sefere leylen, geceleyin yolculuk yapmayı seviyorum. Lienne sefera neharan, çünkü gündüz yolculuk yapmak e, ne diyelim, hatirun, risktir. Li, benim için bir risktir. Ufaddilu kitabete şiir, şiir yazmayı seviyorum. Yani tercih ediyorum tabii ki. Bunların hepsi ufaddilu, hepsi tercih ediyorum anlamında. Ufaddilu kitabete şiir, şiir yazmayı seviyorum. Lienneni, çünkü ben şairun, bir şairim. Ufaddilu dersel muhaddese, muhaddese dersini tercih ediyorum. Muhaddese tercihini, e, dersini tercih ediyorum. Lienneha, liennehu, çünkü o dersun sehlun, kolay bir derstir. Ufaddilu el amele fi şerike, şirkette çalışmayı tercih ediyorum. Lienne hâzihi şerike, çünkü bu şirket şirketun kebiratun, büyük bir şirkettir diyebilirsiniz. Evet, gelelim beşinci alıştırmamıza.
E, abbir anil suveri bit tabir. Şimdi fotoğrafları tabir edeceğiz ama neyi kullanarak? Ebzulu kullu ebzulu kulle ma bi vus'i. Yani elimden gelen her şeyi yapıyorum tabiriyle fotoğrafları tabir edeceğiz. Bakalım. Mesela er-raculu yebzulu kulle ma bi ves'ihi bi vus'ihi li hamlil hakibe. Yani adam çantayı taşımak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Burada da kız çocuğu için yapalım. El bintu tebzulu kulle ma bi vus'iha kulle ma bi vus'iha li'amlil acele. Arabayı taşımak için. Er-raculu yebzulu kulle ma bi vus'ihi lil kıyami. Ayağa kalkmak için. Burada da iki adam. Er-raculani yebzulani kulle ma bi vus'ihima lil intikali lil intikali fit tariki. Yolda yürümek için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar diyebiliriz. Altıncı alıştırmadayız. İs'el sadikake kema fil misal. Arkadaşına örnekte olduğu gibi sor. Bakalım ne soracağız. Mâzâ tuhibbu minel fâkihe? Yani meyvelerden hangisini seversin? Ene şahsiyen, ben şahsen uhibbul mevze vel inebe. Muz ve üzümü sever. Ma ra'yuke fi en nakdiyel utlete fil kariye? Köyde tatili geçirmemiz hakkındaki görüşün nedir? Ene şahsiyen, ben şahsen uhibbul kariyete, köyü severim. Keyfe tufaddilu ta'ame sâhinen em bariden? Yemeği nasıl tercih edersin? Sıcak veya soğuk? Sıcak mı soğuk mu yani? Ene şahsiyen ufaddilu et-ta'ame sâhinen. Ben şahsen yemeği sıcak tercih ederim. Yedinci alıştırmadayız. Havir me'a zümelaike kemâ fil emsile. Örneklerde olduğu gibi arkadaşlarınla diyalog kur demiş. Bakalım. Munzu mete tebhathu anil beyt. Ne zamandan beri ev arıyorsun? Munzu fetretin taviletin. Uzun bir dönemden beri ev arıyor. Munzu mete teskunu fissekenil cami'i. Ne zamandan beri öğrenci üniversite yurdunda kalıyorsun? Munzu fetretin taviletin eskunu fissekenil camia. Yani uzun bir dönemdir üniversite yurdunda kalıyorum. Munzu mete tumarisi riyade. Ne zamandan beri spor yapıyorsun? Munzu fetretin taviletin umarisi riyadete diyebiliriz. Diğer örneğimize bakalım. Uridu menzilen bi erbe'e gurafin. Dört odalı bir ev ve en az iki banyolu bir ev istiyorum. Seenamu nisfe saatin alel ekal. Burada önemli olan alel ekal deyimi. Ee, yarım saat uyuyacağım en az. Seeşrabu Asiran meyve suyu içeceğim. Kuben bir bardak alel ekalli en az. Mesela seefuzu bil icazeti vahideten alel ekal en az bir ödül kazanacağım gibi. Bu alel ekal tabiri de bizim için gayet önemli bir tabir sayın hocalar. Etehaddesu konuşuyorum bölümündeyiz. Kalet Leyla, Leyla dedi ki ehlumu hayal ediyorum. Bi beytin kebirin büyük bir ev. Yekunu fi vasetil medine şehrin ortasında büyük bir ev hayal ediyorum. Ve kariben minel behri ve denize yakın. Yekunu olacak fihi onun içerisinde şurfetun vasiatun geniş bir balkon olacak. Şurfetun balkon kelimesi. E, tutillu alel behir denize karşı uzanan yani deniz manzaralı büyük bir balkon olacak, geniş bir balkon. Ekra'u okuyorum, el kitabe kitap okuyorum. Ve ene uşahidu ve ben izliyorum şuruka şemsi güneşin doğuşunu ve batışını alel behri denizin üzerindeki. Ve gura, ve gurafuhu kesira ve odaları çok olacak. Ve esasuhu cedidun ve mobilyaları iyi olacak. Hâzâ bu huvel menzilu bu o evdir. Ellezî öyle bir ev ki kuntu ehlumu bihi munzu sigar. Küçüklükten beri hayal ettiğim ev bu evdir diyor Leyla kardeşimiz. Hivarun tebaduli bölümündeyiz. Tehaddeth ente ve sadikake sen ve arkadaşın konuş. Anil menzilillezî tergabu en teskunehu. Oturmaya rağbet ettiğin, istek duyduğun ev hakkında sen ve arkadaşın konuş. Yani nasıl bir evde oturmak istiyorsak onu biz bahsedeceğiz ve arkadaşımız da yine kendi hayalindeki oturmak istediği evden bahsedecek. Böylesine güzel bir diyaloğu elde etmiş olacağız. Evet, inşallah on üçüncü dersimizi tamamladık. Yarın kısmet olursa on dördüncü dersimiz olan Sinnu Zevac konusunda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sağlıcakla kalın sayın hocalarım. Görüşmek üzere.